altı Şubat'ta meydana gelen ve asrın felaketi olarak adlandırılan depremlerin ardından Kahramanmaraş'ta en az hasar alan ilçeler arasında yer alan Andırın, normal yaşantısına dönmeye başladı.
Evet, çok şükür Andırın'da depremden dolayı Andırın'da yaşayanlardan can kaybı olmamıştı ama çoğunluğu kırsal mahallelerde köy evleri olmak üzere bin altı yüz civarında ağır hasarlı yapımız vardı. Bunların tespiti yapıldı. Hemen hemen yıkım faaliyet işleri tamamlanmak üzere.
İlçede yavaş yavaş yaralar sarılmaya devam ederken ağır hasarlı binaların yıkım ve enkaz kaldırma işlerinde sona gelindi.
İnşallah önümüzdeki süreçte köy evlerinin yapımı ve Andırın merkezde orman deposu vardı. Orada TOKİ afet evleri yapılacak inşallah. Onların ihalelerini bekliyoruz. Yine duyduğumuza göre, edindiğimiz bilgiye göre yedi yüz civarında yerinden dönüşüm için hemşerilerimiz başvurmuş. Onların da işlemleri devam ediyor. O da başladığında inşallah ciddi bir sorun kalmayacak.
Andırın Belediye Başkanı Ahmet Doğan Aksu Haber'e özel yaptığı açıklamada ilçe hakkındaki son durumu paylaştı.
Andırın'da hayat normale döndü diyebiliriz. Sadece bu ağır hasarlı binalarda oturan hemşerilerimizin işte barınma sorunu kısmen devam ediyor. İnşallah inşaatların başlamasıyla bu da ortadan kalkacak diye inanıyoruz.